Bugün burada sporun dolu dolu yaşanacağı, denizin sadece su birikintisi olmadığını gösterecek bir etkinlikle baş başa kalacağız inşallah. Spor dairemizin ve kültür dairemizin müşterek yaptığı etkinlikleri burada bugün sporcularla beraber doya doya yaşayacağız. Biz Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak denizi artık 12 ay kullanılabilen ve kendisiyle ilgilenmesi gereken ve ekmeğe taştan değil bazen de ekmeğe sudan çıkarılması gereken bir unsur olarak görüyoruz.
Doğru ilerliyor. Onlara kuvvetli bir alkış alıyoruz.
3 numara yerini alsın lütfen. 3 numara biraz acele edin, yerinizi alın.
Hepimiz farklı meslek gruplarından sahibiz ama hepimiz bir arada aynı amaç uğruna bugün yarışacağız ve iddialıyız. Son dörde kalmak için elimizden geleni yapacağız.
Hafta içi yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bu gibi aktiviteler tamamen çalışmaktan dolayı rahat bir şekilde oluyor. Gelişimden dolayı yani kanoda olan arkadaşlarımızla ilgili hep farklı bir sektörde iş yapıyoruz. Boksör arkadaşımız var, garson olarak çalışan arkadaşımız var, DJ arkadaşımız var. Hep beraber bu gibi hafta sonlarında etkinlikler yapıyoruz. Bu gibi etkinliklerin devam etmesini diliyorum.
Bu zamana kadar dağlarda mücadele ediyorduk. Şimdi de denizdeyiz inşallah. Bugün burada Giresun'u temsil edeceğiz inşallah. Ya iddiamız şöyle, dağlarda çok kürek sallamışlığımız vardı. Şimdi burada da onu göstereceğiz, denizde de iyi olduğunu. Birkaç antrenman yaptık. İyiyiz, kendimize güveniyoruz. İnşallah kazanacağız.
Bugün 30 takım mücadele ediyor. Güzel bir ortam. Yani birçoğumuz için yeni bir heyecan. İlk kez böyle bir şeyle karşı karşıya geliyoruz. Hem sosyalleşmek anlamında hem de hafta sonunu iyi değerlendirme adına güzel bir organizasyon.